Selahattin'di.
Sela.
Babamın, dedemin adı Bedrettin'miş.
Ama anne Bedrettin de onların orada pazar işte.
Ya, iyi de sadece Selahattin mi diyorlardı ona mesela? Ne oğlu Selahattin diyorlardı veya
Bedrettin oğlu Selahattin.
e orada öyle demiyorlardı Rusya.
Selahattin dedemin adı Bedrettin'miş.
Onlar da soyadı var.
Ondan sonra amcamın birisi Sakavettin'miş.
Sakavat.
He, Sakavettin.
Sakavattin.
Birisi Sultibek'miş isimleri.
Sultan adamın ismi.
İsimleri.
İşte kardeşinin ismini soyad almış dedem rahmetli.
Annemin de dedemin adı Kadri'ymiş. Kadir. Kadir yani Kadri derlermiş. Kadir.
Şey e, neydi ismi? Ne, e, trende ayrılırken vedalaştığı hanımı değil mi? Selahattin dedenin.
Hmm.
Kim onun adı neymiş?
Şey Raziye. Raziye değil miydi?
O, şey, o memleketteki karısıydı.
He, karısı Raziye Rusya'dan gelirken.
He. Buraya Türkiye'ye Atatürk'le Birinci Cihan Savaşı'nda e, şey demiş ki Vahdettin Paşa. E, bana dokunmayın da demiş daha Atatürk girmeden önce. Bana dokunmayın da demiş padişah, öbür padişahlara. E, ne, neresi varsa alın demiş. O zaman babam gelin filan Rusya almış.
Hep gün daha kalın ya.
Rusya almış.
Şey Kırım'ı.
He, Rusya almış. Bu sefer Atatürk çıkmış ortaya. Atatürk harbe girmiş. Harbe girince şeyleri babam gelir Rusya almış. Asker, Rusya'nın askeri ya. Atatürk, bunlar da Türk oğlu Türk. Demişler ki biz Türk oğlu Türk'üz. E, Türkiye silah çekemeyiz demişler. Kaçmışlar. Kaça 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 samanlıklarda yatmışlar. Kuyularda mı yatmamışlar. Sata sata Atatürk'e beyaz bayrak çekmişler. Biz gönüllü esiriz diye.
Şunu sereceğiz, sofra getiriyor, sofra
Atatürk bunları toplamış. Kollarına biraz beyaz şey bağlamış. Hadi hadi hücum. Ölenler şehit, kalanlar gazi.
Evet. Nerede onlar?
Kalanlar Atatürk toplamış bunları. Konya Yunanlılardaymış. Yunanları sürmüş. Yunanların evini babam bile dağıtmış.
İ- İtalyanlar vardı be anne.
Anladın mı?
İtalyanlar vardı Konya'da.
Senin mesleğin neydi?
Konya'da.
Bakkal. Babama bakkal dükkanı açmış. Senin mesleğin ne?
Yunan İzmir'deydi.
Terzi. Terzi dükkanı açmış adam.
İzmir'de Yunanlar, İtalyanlar
Burada İtalyanlar Konya'daydı.
Anladın mı?
Neyse. Fark etmez.
Kimi İstanbul'da, kimi Karaman'da, kimisi orada, burada.
Gavur yani.
Babam da Konya'ya düşmüş. Babama o, bizim oturduğumuz evi vermişler. Bana bir de dükkan açmışlar Nalendi Caddesi'ne. Yani öyle, babamınki öyleydi yani.
o zaman. Ra Raziye, Raziye, Raziye çok duyardım değil mi?
Raziye sağ.
Ne dedin abla?
İki de oğlu var babamın.
Ölmüştür ama.
Bilmem ki taktım ama.
Vedat, iki tane de oğlu var babamın.
Ama
Yanıyor mu ışığı?
Ondan sonra Gayrı
ölmüştür anne, anneanne.
Işığı yanıyor mu?
Raziye bekliyormuş tabii bunu gelecek diye.
O zaman.
Or oraya gitmek yasak gayrı Rusya'ya gitmek. Bunlara ev de verdi, dükkan da açtı.
Bunlar şey deyinceye kadar yazın.
İki de oğlu varmış değil mi?
Orada. O zaman da Şadime teyzemin kocası Mehmet Ali Usta, e, on, babamın dükkanından alışveriş yaparmış.
Üç oğlu varmış.
Yani dükkandaki şeyler, çıraklara. Alışveriş yaparken yaparken bunun huyunu sevmiş, babamın huyunu. Ona evlenecek. Ben sana demiş.